Ay kolumu.
Zeynep, Zeynep Sümeyye'ye göster nereye yapıldığını Sümeyye de yapsın.
Buraya yap buraya. Böyle böyle yap.
Ay kolumu akrabamı.
Ay.
Kedilerin şuralarını yapınca çok seviyorlar.
Allah bıyığına dokundum. Ha.
Onlar bıyığıyla yön buluyor.
Sümeyye tamam bir şey olmaz anneciğim. Sen sev sev.
Çok tatlısın kedi.
Kucağıma gelse tırmalar mı?
Sen sen kuyruğuna dokunma ama tamam mı?
Bana cımarısın.
Kucağıma, kucağıma koyalım mı?
Cırmalamaz sen sev.
Tırmalar mı?
Tüyler var tüyler.
Olsun tırmalar mı?
Hı hı.
Ben korkuyorum ben tırmalar diye.
Yavruları tırmala.
Yavrularını getirin.
Sümeyye Zeynep abla gibi yapsana parmağınla değil. Ha öyle sev.
Elimi tırmalar diye çok korkuyorum da.
Otur pistan otur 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 pistan.
Tırmalar. Ayağını dokunsak tırmalar mı?
Yanağına şöyle kıyam.
Dur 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 kaçtı bir şey olmaz.
Sümeyye öyle yana yatıyor yana yana.
Vallahi kuyruğuna dokundum.
İstemiyor bak.
Az daha acırıyordu.
Beni, beni cırmıştı. Şöyle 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 yapıyordum cırmıştı.
Ha bak Sümeyye orası ha.
Bak şuramı şuramı cırdı.
Sıkmadan yavaş yavaş. <laughs>
Şuramı cırdı.
Sonra benim de küçük yavru şuramı cırmıştı geçti.
Yavaş yavaş Sümeyye sıkmadan. Öyle ha yavaş yavaş yaparsan
Sen burayı boyadın mı?
Dövme.
Çok tatlısın sen.
Hı.
yavaş yavaş yaparsan sever.
Kalıcı dövme mi geçici dövme mi?
Geçici.
Bak benim kedi uyuma olmalı da.
Ne zaman?
Benim de yavrusu buramı cırmaladı.
Kuruş
Bak.
Yemiş dövme.
Çok tatlısın sen.
Bak sevmeyi çok
Şöyle, şöyle yaparsak cırmalar mı?
Yok tırmalamaz.
Kediler sevilmeyi çok sevdiği için nasıl yatıyor değil mi Sümeyye?
Evet. Ben şurasından sevdim ama cırdı.
Ha.
Yürü.
Yavaş Sümeyye yavaş.
Demek ki.
Yavaş yap tırmalar yok.
Acımasın.
Iy,
Kulağına dokunuyor mu?
Hayır tamam.
tırnaklarına bak hele.
Elini bir yere sürme tamam.
Seni gel manikür yaptırayım.
Elini bir yerine sürme.
Kulağına dokunuyor. Bastırma ablam yavaş yavaş.
Bu da nasıl yatmış aşağı.
Kulağına dokunuyorum.
Canına minnet.
Sümeyye tamam kulaklarını değil kafasını yap. Yavaş da yap.
Bak.
Bebek bebek sever gibi.
Oo şuralarım. Dur bir dakika düzeltme bir şeye bakacağım. Bembe.